Bayraktar TB3 SİHA'nın ilk ihracat müşterisi Endonezya oldu. Ortak üretim anlaşması da imzalandı. Yani hem 60 adet TB3 ve 9 adet Akıncı satın alıyor Endonezya Türkiye'den ve ardından ortak üretim de başlayacak.
Gerekiyor.
Roketsan'la yine Republikorp arasında da bir anlaşma var.
Evet. Evet.
Füze sistemleri de yine Endonezya'da üretilecek.
Evet, hava savunma füze sistemleri.
Atmaca ortak üretilecek.
Neden uçak gemisi istiyorlar? TCG Anadolu gibi SİHA İHA gemisi istiyorlar. Dünyayı değiştiren en önemli güçlerden biri de artık Türkiye. Bunu artık çok net görüyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Filipinler nere? Türkiye nere? Biz buraya atak helikopteri sattık ya.
Şimdi hocam
Birçok videomda hep şu cümleyi kurarım. Tarihi bilmezseniz geleceği göremezsiniz. Gerek yaptığım araştırmalarda, gerek Cumhurbaşkanımızın son yaptığı ziyaretlere baktığımızda son derece akla ziyan bir durum ortaya çıkıyor. Olaya sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak baktığımızda yanıldığımızı zaten zaman geçtikçe göreceksiniz. Ben Türk devlet aklı, kadim devlet aklı dedikçe bunu çözemeyenler, anlamayanlar mutlaka olacaktır. Ama plan gerçekten çok çok büyük. Bizim tahminlerimizin de ötesinde. Şimdi kaç gündür Asya turunu konuşuyoruz. Bir takım anlaşmalar imzalandı. Gövde gösterisi yapıldı diyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı muhteşem ötesi bir karşılamalarla kabul ettiler. Neden böylesine büyük karşılamalarla adeta kendi liderleri gelmişçesine bir pozisyona girdiler? Yani bu karşılamaları biz Kazakistan'da, Azerbaycan'da, Katar'da görsek anlarız. Bunlar bizim zaten soydaşlarımız. Katar'da öyle sayılır. Çünkü bize soydaş kadar yakınlar. Pakistan'ı da anlarız. O da bize kardeş kadar, soydaş kadar yakın bir devlet. Hem de tarih boyunca. Yani burada öyle karşılamaları anlayabiliriz. Ama Endonezya, Malezya dediniz mi kafalar karışır. Hatta bunun içine Filipinleri de dahil edebiliriz. Neden diye sorarsanız videomuzu sona kadar dinlediğinizde anlayacaksınız. Bu şekil karşılamaların olması için böylesine büyük anlaşmaların özellikle savunma sanayi alanında yapılması için bir şeylerin olması lazım. Hem de çok büyük bir şey. Şimdi onu anlatalım. Endonezya gibi bir devlet 60 tane TB3 Bayraktar'ı ne yapacak? Endonezya gibi bir devlet bizden neden uçak gemisi yapmamızı ister? Daha öteye geçelim. Anlaşmaları bile imzalanmış durumda. Hatta 60 tane TB3 Bayraktar'ın haricinde 9 tane Akıncı TİHA ihraç edilecek. Akıncı gibi son teknoloji bir taarruzi sınıf insansız hava aracını Endonezya ne yapacak? Kime saldıracak? Ben bir adım öteye geçeyim.
Benim öğrendiğime göre Kızıl Elma başta olmak üzere Hürjet içinde anlaşmalar hazırlanmış. Daha da öteye geçelim. Hisar O, yani orta sınıf hava savunma sistemleri, yanında atmaca füzesi, hatta bunların üretimi için de ayrı bir anlaşma imzalanıyor. Merkez üssü Endonezya olmak üzere Roketsan ve Bayraktar tesisler kurmaya başlıyor. Bunların üretimi burada yapılacak. Daha öteye geçeyim. Balistik füze üretilecek. Yani Tayfun'un muadili HAM füzesi orada üretilecek. Bu kadar büyük savaş araç gereçlerini orada üretmek için neden bu anlaşmalar imzalanır? Bu bir peynir, sucuk imalatı değil ki. Ben bunu yapacağım burada, satacağım ve para kazanacağım. Kime satacaksın? Orada bunları sürekli senden alabilecek kim var? Ben size söyleyeyim, kimse yok. Orada çok büyük bir satranç kurulduğunu bana bir gazeteci dostum şöyle açıkladı. Hocam dedi, haritayı şöyle bir karşımıza alalım. Ne görüyorsun dedi. Hatta ben soruyu şöyle sordum. Bu üretilen savaş araçlarının çoğunu Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Azerbaycan'da bu denli büyük bir üretim kapasitesiyle neden inşa etmeyip de Endonezya'ya inşa ediyoruz? Bana şunu dedi. Tekrar haritaya bak hocam dedi. Ne görüyorsun? Sen tarihçisin. Bundan asırlar önce Kürşat atamızın o yağmur kokan gecede neler yapmıştı deyince bir anda şaşırdım. Evet, Kürşat atamız 40 tane askeriyle Çin sarayını basarak orayı darmaduman etmişti ve Çin'e diz çöktürmüştü. Sonunda kendi şehit oldu. Hatta attan düştü ama ölmemişti. Çünkü o kadar büyük bir kahramandı. Peki Çin'de saklanan Türk piramitlerinin kapısında ne yazıyor? Bir gün Türkler birleşerek buraya gelecekler. İşte o gün Türklerin çıldırdığı gün olacak deyince ikinci kez şaşırdı. Ve devamında bana şunu dedi. Hocam şu haritaya baksana. Türk devlet aklı resmen hilal şeklinde Çin'in etrafını sarıyor. Türk devlet aklı da dünyayı yönetmeye çalışan küresel yapının orada olduğunu çok iyi biliyor. Eğer bunları durdurmazsa dünya üzerinde hiç de iyi şeyler olmayacağını Türk devlet aklı çok iyi biliyor. Ve denge politikasıyla yavaş yavaş Çin'in etrafını sardı. Aynı Trump'ın açık açık ilan ettiği gibi. Onun da derdi Çin. Eğer durdurmazsa Amerika'yı yıkacak. Amerika'yı bırakın, onların dayattıkları dayatmalara tüm ulus devletler yıkılacak. Buna biz de dahiliz. Onun için satrancı öyle bir oynamak lazım ki umulmadık yerde şahmat yapılsın. Şu anda Trump sadece sözle ve koyduğu vergilerle Çin'i sıkıştırmaya çalışıyor. Emin olun bir adım öteye geçemez. Mümkün dahi değil. Çünkü ayrı kıtalardalar. Çin neresi, Amerika neresi? Ama Trump bunu yaparken vergiyle onları kıstırmaya çalışırken Türkiye direkt sahada Çin'in etrafını sardı bile. Bir taraftan Çin'in yüzüne gülerek işbirliği yapalım diyor.
Diğer taraftan etrafındaki tüm devletleri resmen kumandası altına alarak Çin'i tam anlamıyla elini kolunu bacağını bağlamaya devam ediyor. Yapılan anlaşmalarla Endonezya, Pakistan, Malezya, Filipinler Türk Birliği'ne yani Turan Birliği'ne katılmak için sırada bekliyor. Bunu duyunca yok artık dedim. Yani Pakistan anlarım da Filipinler, Endonezya, Malezya ne alaka? O gazeteci dostum bana şunu dedi. Hocam bırak katılmasını, daha öteye geçeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan dese ki çekil Cumhurbaşkanlığı koltuğundan Malezya'yı valiyle yönetelim dese anında tamam diyecekler. Bu kadar ileriye gidiyor ve aynı anda halkından bir tane muhalif olmayacak. Biz ne yapıyoruz ya diyecek bir kişi bile yok. Çünkü hepsi hem Osmanlı'yı hem Türk'ün gücünü dünya şekillenirken durulması gereken oluşumun yanını çok iyi biliyorlar. O da Turan Birliği'dir. İnan hocam aklına hayaline sığmayacak şeyler yapılacak. Buna biz Kürşat Hilali diyebiliriz. Ve küresel yapı inanılmaz derecede bundan rahatsız. Yakın bir zaman sonra Trump her halükarda Türkiye'nin Türk Birliği'nin yanına koşar adım gelecek. Çünkü reel anlamda Çin'i sıkıştırabilen, geçmişte de neler yaptığı, ne destanlar yazdığı bilinen tek güç Türklerdir. Ve o Türk Birliği'nin artık sadece Türklerden değil, başka kardeş Müslüman devletlerin de katılımıyla devasa bir imparatorluğa ya da Devletler Birliği'ne dönüşeceğini hep birlikte göreceğiz. Konuştuğumuz buydu. Fakat bunu ben zaten anlatıyordum ama bu denli büyüğünü ben bile tahmin etmedim. Zaten yapılan savunma sanayi anlaşmaları, oranın halklarının Sayın Cumhurbaşkanımızı adeta kendi liderleri gibi karşılamaları, o görkemli hazırlıklar boşuna değildi.
Sayıda anlaşma imzalandı. Örneğin Malezya ile 11 anlaşmanın imzalandığını söyleyelim. Malezya Kraliyet Donanması için yine korvetler inşa ediyormuşuz hocam. Bu arada Endonezya ile yapılan anlaşmalar son derece önemli. Bayraktar TB3 SİHA'nın ilk ihracat müşterisi Endonezya oldu. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar'la Republikorp kurucusunun bir anlaşma imzaladığını söyleyelim. Bayraktar TB3 ve Bayraktar Akıncı ihracatına yönelik ortak üretim anlaşması da imzalandı. Yani hem TB3 yollayacağız, 60 adet TB3 ve 9 adet Akıncı satın alıyor Endonezya Türkiye'den ve ardından ortak üretim de başlayacak. Biz Endonezya'da da yine bu araçlarımızı üretmeye başlayacağız. Bu son derece önemli. Aselsan, Roketsan, TAİS ve Havelsan'ın da Endonezya'daki stratejik işbirliklerini güçlendirdiklerini ve yeni anlaşmalara imza attıklarını söyleyebiliriz.
Gerekiyor.
Roketsan'la yine Republikorp arasında da bir anlaşma var.
Evet. Evet.
Füze sistemleri de yine Endonezya'da üretilecek.
Evet, hava savunma füze sistemleri.
Gemi savar füzeleri, seyir füzeleri atmaca, ortak üretilecek. Orta irtifa hava savunma füzesi sizin dediğiniz gibi ve Han balistik füzesi ve akıllı mühimmat üretimi yapacağız.
Evet.
Ortaklaşa nerede? Endonezya'da.
Yani dünyanın dört bir tarafında Türkiye'nin savunma fabrikaları, savunma sanayi fabrikaları kuruluyor. Yani orada şimdi düşünün, yüzlerce Türk mühendisi çalışacak. Buradan çok sayıda araç, gereç, teçhizat, malzeme gidilecek. Orada sistemler kurulacak. Bunların hepsinin parasını o ülkeler ödeyecek. Yani bütün her şeye rağmen biz artık buralara gelip bir işte orta irtifa dediğiniz hangisi? Hisar O işte. Hisar O'yu üreteceğiz orada. Hisar O'nun bir sonraki devamı da ne? Siper. İşte Han füzesi dediniz. Bunun bir sonraki Tayfun. Yani şimdi bunlar baktığınızda menzil olarak da kendi jeopolitik interlandında kendilerine yeterli güvenlik sağlayacak menzilde olan sistemler. Neden uçak gemisi istiyorlar? TCG Anadolu gibi SİHA İHA gemisi istiyorlar. Dolayısıyla hani burada hakikaten dünya değişiyor. Dünyayı değiştiren en önemli güçlerden biri de artık Türkiye. Bunu artık çok net görüyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Filipinler nere? Türkiye nere? Biz buraya Atak helikopteri sattık ya.
Şimdi hocam Atay
Size başka bir şey daha söyleyeyim. Bir adım sonra Türk ordusu Endonezya'nın, Malezya'nın ordusunu eğitmeye başlayabilir. Pakistan'da bu anlamda birçok anlaşmalar zaten var. Özellikle nükleer konusunda. Çin'in etrafını kuşatan Kürşat Hilali de bir de nükleer güç var. O da kardeş Pakistan. Yani burada Amerika'nın reel anlamda bir şey yapamayacağı Çin'i siz reel gücünüzle kıskaca aldığınız zaman Çin'i kıstırmak isteyen Amerika'da, hatta Avrupa'da size biat edecek. Denklem bu kadar basit. Çünkü gerçek güç sizin elinizde. Koskoca bir devletler birliği, bir imparatorluk olarak siz sahadasınız ve hilalinizi kurmuşsunuz. Amerika'nın yapacağı birkaç maddelik ekonomik yaptırımla Çin'e hiçbir şey olmaz. Gerçek güç lazım. O da sizsiniz. Sizin birliğiniz. Aynı zamanda bütün ikmal yolları da, lojistik hatları da sizin elinizde. Diğer taraftan Trump da Grönland tarafını eline alarak Çin'in deniz yolunu da tutmuş olacak. Zaten bunu açıkça kendi de ifade etti. Yani satranç öyle bir yere doğru gidiyor ki bunu kelimelerle anlatamam. Dünyayı Türkler şekillendirecek desem belki de gülersiniz. Ama emin olun, dünyayı Türkler şekillendirecek. Aynı tarihte olduğu gibi. Unutmayın, bunu 16 defa yaptık. 17.'yi niye yapamayalım ki? Pakistan'daki şu manzaraya bakın, zaten anlarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
बढ़ जाएंगी उल्फतें और भी मजीद, पाकिस्तान कह रहा तुम्हें खुशामदीद। नया सफर नया चलन लाया है पैगाम अमन, रजब तैयब एर्दोगन। होगी देखो नई सहर, आया खुशी का है शगन, रजब तैयब एर्दोगन।